Evet, günaydın çocuklar. Bugün Soru Bankası Türkçe Test 23'ten başlıyoruz sizlerle. Bir okuma parçası var. Gelin beraber okuyalım. Sayfamızı biraz büyütelim. Yangın ve kuş. Evet. İlk 8 soruyu yukarıdaki metne göre cevaplayınız. Normalde biz soruları okurduk, öyle yapardık ama soruları okuduğumuzdan eminim. Şimdi önce metni okuyoruz. Ben size okuyorum. Yangın ve kuş. Sıcak bir yaz günüymüş. İnsanların dikkatsizlikleri yüzünden güzelim çam ormanları yanmaya başlamış. Ormandaki hayvanlardan bazıları uçarak, bazıları kaçarak, bazıları ise sürünerek kurtulmuşlar. Uzaktan yangını seyrediyorlarmış. Ormanın yanında bir göl varmış. Gölde yaşlı bir balıkçı bir yandan balık tutuyor, bir yandan da yangını seyrediyormuş. O sırada yaşlı balıkçının dikkatini bir kuş çekmiş. Kuş gölün kenarına geliyor, ağzını suyla doldurup yanan ormanın üzerine boşaltıyormuş. Balıkçı kayığını gölün kenarına çekmiş. Kuş yine gelmiş. Yine ağzıyla su doldururken balıkçı kuşa seslenmiş. "Ne yapıyorsun kuş kardeş?" demiş. Kuş, "Yangını söndürmeye çalışıyorum" demiş. Balıkçı, "Ne yani, o küçük ağzını aldığın suyla yangını söndürebileceğini mi sanıyorsun?" demiş. Kuş, "Ben elimden geleni yapıyorum. Herkes elinden geleni yapsın" demiş. Evet. Kuş gerçekten çok düşünceli bir şekilde herkes elinden geleni yapması gerektiğini söylüyor. Evet. Ormandaki yangın kimlerin yüzünden çıkmış? Birinci sorunun cevabı. Ay, şunu bir ayarlayalım çocuklar. Olmadı. Bir dakika. Sanırım şöyle daha net görünüyor. Evet. Ormandaki yangın kimlerin yüzünden çıkmış? Böceklerin, insanların, hayvanların, tabii ki maalesef biz insanların. Orman yangını hangi mevsimde çıkmıştı? Evet, sıcak bir yaz mevsiminde olacak. İkinci soru A şıkkı. Üçe geçiyoruz. Ormanın yanında ne varmış? Bir göl varmış. Büyütelim. Ormanın yanında bir göl var. Yaşlı balıkçının dikkatini hangi hayvan çekmiş? Kuş çekmiş. Kuş su almak için nereye gidiyormuş? Bir gölün kenarına.
Evet, şimdi kaydıralım. Ay. Ay. Bugün elimin ayarı yok maalesef. Evet. Kuş gölden aldığı suyu ne yapıyormuş? Tabii ki yangını söndürmeye çalışıyormuş. Bu öykünün konusu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tabii ki yangın olacak çocuklar. 8. soruya bakalım. Öykünün ana fikri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Felaketlerde herkes elinden geleni yapmalıdır. Yangın çıkınca hemen uzaklaşılmalıdır ki bu kesinlikle değil. Yani uzaklaşılmalıdır evet ama hikayedeki ana fikir bu değil. Yangında itfaiye haber verilmelidir. Bu da doğru ama bizim hikayemizin ana fikrini sorduğu için bizim istediğimiz cevap burada değil. Felaketlerde herkes kendi elinden geleni yapmalıdır. Evet, bir kuş küçücük gagasıyla su taşıyabiliyorsa orada bulunan herkes o yangını söndürmek için bir çaba harcamalıydı çocuklar. Bir yangın gördüğümüzde ilk nereye aramalıyız? Polis, jandarma, itfaiye, okul müdürü. Tabii ki itfaiye olması gerekiyor. 10. soru. Arkadaşlar, orman yangınları en çok hangi nedenle çıkmaktadır? Hava sıcaklığı değil, insanların dikkatsizliği maalesef çocuklar. Biz insanlar doğaya gerektiği özeni göstermiyoruz ve şimdi de onun sonuçlarını çekiyoruz maalesef. Evet, test 24'te devam ediyoruz. Yandaki sembolün anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki ne olacak? Doğayı korumak için geri dönüşüm işaretimiz olacak. Evet, kardeşim Serap diyor ki, Serap'ın cümlesi aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olabilir? Yaz tatilinde köye gideceğiz. Demek ki yaz tatilinde nereye gideceklerini sormuşlar. Bakalım yaz tatilinde kaç kişi gideceksiniz? Cevabı değil. Yaz tatilinde nereye gideceksiniz? Evet. Yaz tatilinde kiminle gideceksiniz? Kiminle gittiğini sormuş ama cevap olarak kiminle geldiğini sormamış. Yaz tatilinde köye gideceğiz. Yaz tatilinde nereye gideceksiniz sorusunun cevabıdır.
Sözcüklerden kurallı bir cümle oluşturulursa en sona hangisi gelir? Tabii ki en sona kurallı cümlelerde çalışıyor olması lazım. Veli evde ders çalışıyor. En sona gelecek olan bu. Yapılan eylem, gerçekleştirilen eylem her zaman kurallı cümlelerde cümlenin sonunda olur. Hangi öğrencinin cümlesinde abartı yapılmıştır? Bakalım. Sabahları yüzmeyi severim. Ne kadar güzel. Yok. Yani böyle bir şey yok. Şunu silelim de yanlış anlaşılmasın. İstediğimiz cevap bu değil. Dere kenarından geçtim. Bu da değil. Film izlerken gülmekten öldüm. Şimdi gülmekten öldüm bir deyimdir. Film izlerken gülmekten öldüyse artık bir cevap veremez, değil mi? Abartılı cümleler için ne söyledik biz az önce? Deyimler kullanırız. Gülmekten öldüm demesi çok güldüm, çok komikti anlamına geliyor. İşte bu yüzden bu bir abartılı cümledir çocuklar. Aynalı cümlesi anlam bakımından nasıl bir ifade içermektedir? Hadi gelin bakalım. Kaybolan çocuk köşe başına oturmuş hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Abartılı bir ifade mi? Hayır, değil. Çünkü olanı daha büyük veya daha küçükmüş gibi göstermiyor. Sevinçli bir ifade mi? Hayır, çocuğun ağlamasından bahsediyor. Burada duygusal bir ifade var. Yani çocuğun hıçkıra hıçkıra ağladığını görüyor ve bundan bahsediyor. Bu bir duygusal ifadedir çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi olumlu cümledir? Olumlu cümleler neydi? İşin gerçekleştiği cümlelerdi. Fatma yemek yemedi. Olumsuz bir cümle. Ayşe telefonla konuştu. Olumlu bir cümle. Yapılan bir eylem var. Gülnur ders çalışmıyor. Yapılmamış. O yüzden olumsuz cevap B şıkkı. 7. soruyla devam ediyoruz. Erhan'ın cümlesine karşılaştırma anlamı katan sözcük hangisidir? Özkan ile Ege aynı takımı tutuyor. Evet. Karşılaştırma yapan takım kelimesi mi, tutuyor kelimesi mi, aynı kelimesi mi? Evet. Bu aslında biraz karışık bir soru. Zor, yani karışık derken çok net olarak belirtmemiş ama evet, Erhan'ın cümlesine karşılaştırma anlamı katan sözcük aynı kelimesi olacak çocuklar.
İkisinin de ortak noktada buluştuğunu belirttiği için. 8. soru. Zeynep'in cümlesinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Annem beni doktora götürdü. Kim doktora götürdü? Evet, bu tür sorularda hemen cümleyi bu soruları soruyorsunuz. Cevap alabiliyorsanız doğrudur. Kim doktora götürdü? Annem doktora götürdü. Pardon. Annem doktora götürdü var. Nereye götürdü? Annem beni nereye götürdü? Doktora götürdü var. Niçin götürdü? Niçin götürdüğünden bahsetmiyor. Sadece doktora götürdüğünden bahsediyor. 9. soru. Umut'un cümlesinde noktalı yere hangi sözcük yazılmalıdır? Çok yağmur yağıyordu. Nokta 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 top oynayamadık. Evet. Çok yağmur yağıyordu. Bu nedenle top oynayamadık olacak. Anlamın yönü değişen cümlelerdir bunlar. Yani olumlu bir durum varken olumsuz bir durumla sonuçlanır veya olumsuz bir durum varken başta olumlu bir durumla sonuçlanır. Evet, 10. soru Eylem diyor ki, Eylem cümlesindeki noktalı yere hangi sözcük yazılmalıdır? Nokta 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 kalemi çıkarır, sonra yazımı yazarım. Bakın burada bir sıralama var. Yani sonra yazısını yazmak için önce kalemini çıkarması lazım, öyle değil mi? Sıralı bir cümle. Sırayla gidiyor. 11. soru. Bir tane büyütelim. Hangi öğrencinin söylediği cümle kurallı bir cümledir? Kurallı cümlelerde yapılan eylem cümlenin sonundadır. Öğretmen sınıfa geldi cümlesinde yapılan eylem geldi kelimesidir ve sonra. İşte kurallı cümlemiz bu. Diğerlerine bakalım. Ali geldi sınıfa. Geldi ortada olduğu için bu devrik bir cümle. Sınıfa geldi Ali. Geldi kelimesi gene burada olduğu için bu da devrik bir cümledir. Ama bizim kurallı cümlemiz A şıkkı. 12. soru. Evet. Ekmek, ekmeksiz sözleri arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerden hangisi vardır? Evet, çok güzel sorulardan bir tanesi. Bu tür sorulara bayılıyorum. Çünkü burada hemen fark etmeniz gereken ekmek ve ekmeksiz. Yani ekmek var, burada ekmek yok. Birinde var, birinde yok olacak. Fark ettiyseniz olumsuz hale getiriyor bir tanesini. Saç, saçsız. Evet. Saçı var, Saçı yok. Bakın şuraya bir dikkat edelim. Saç, saçlı. Şimdi burada bir saç var, burada da saç var. Burada saçsızlığından bahsediyor, burada saçlılığından bahsediyor. Burada ekmek, burada ekmeğin var olduğundan bahsediyor, burada ekmeğin yok olduğundan bahsediyor. Yani ekmeği olmayan bir kişiden bahsediyor. Biz bu ikisi arasındaki anlam ilişkisini arayacağız. Size burada yanlış noktaya getirecek olan şu B seçeneği. Saç, saçlı. Şimdi burada da saç var ama burada da saçı olan kişiden bahsediyor. Bizim istediğimiz bu değil. Bizim istediğimiz bir saçımızın olması, bir de saçsız olmamız. Bu ikisi arasındaki anlam ilişkisi burada var. Lütfen bu sorulara dikkat edelim. B seçeneği size çeldirici bir seçenek olarak sunulmuş. Evet, bugünkü testimiz bu kadar. Evet. Bir sonraki testimiz değil, konumuz bir sonraki derste noktalama işaretleriyle devam edeceğiz. Hoşçakalın çocuklar.